Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yakıtlar işleyeceğiz. Yakıtlar fen bilimini konusunu işleyeceğiz. Yakıtlara baktığımızda şöyle notlarım da vardı. Açayım hemencecik. Durun bir dakika. Hmm. Şöyle. Evet. Odun ve kömür çok eski çağlardan beri insanların ısınma amaçlı kullandıkları yakıtlara örnektir. Bu tür yakıtlar katı yakıtlar olarak adlandırılır. Odun ve kömür kül bırakır. Kül bırakır ve e, karbondioksit salgılar. Bunlar katı yakıtlar. Evet, katı yakıtlardır. Tezek adı verilen kurutulmuş hayvan dışkısının birçok yerde yakıt olarak kullanıldığını biliyor musunuz? Yorumlara bunu yazın. Tezek. Kurutuluyor. Hayvan dışkısı bu. Yakıtmış. Evet. E, motosiklet, uçak, otomobil. Bunlar sıvı yakıtlar ile çalışır. Bu sıvı yakıtlar nelerdir? Ee, fuel, oil adı verilen bir başka sıvı yakıt ise binalarda ısınma amaçlı kullanılmaktadır. Şeker pancarı ve bazı bitkilerin atıklarından üretilen ispirto, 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 labo, laboratuvarlarda sıkça kullandığınız sıvı bir yakıttır. Yani bu ispirto laboratuvarlarda sıkça kullanıldığı bir sıvı yakıt. Bunları biliyor musunuz? Benzin, gaz yağı, mazot, fuel oil gibi yak, sıvı yakıtlar petrol adı verilen sıvı yakıtların çeşitli işlemlerinden geçirilmesi ile elde edilir. Benzin, benzin, gaz yağı, Gaz yağı. Ee, mazot ve benzeri şeyler. Bunlar da sıvı yakıtlar. Tüp gaz var. Ülkemizde ve dünyada yaygın olarak kullanılan bir diğer yakıt ise doğalgazdır. Evlerimizde genellikle ocak, şofben gibi amaçlarla kullanılan tüplerde sıvılaştırılmış petrol gazı L P G bulunmaktadır. L P G şöyle yazılır. Bulunmaktadır. L P G gaz yakıtlara örnek olarak verilebilir. Gaz yakıtlar yandığında diğer yakıtlara kadar atık bırakmadığı için temiz yakıt olarak kabul edilir. Kömür ve petrol gibi yakıt fosiller, fosil, e, kömür ve petrol gibi yakıtlar fosil yakıtlar olarak adlandırılır. Yani fosil, evet. Bunlar da fosil ama doğalgaz falan, bunlar da fosil ama yenileniyor, yani kül bırakmıyor. Doğaya iyi yani. Şöyle notum, notumda kitap yani. Not değil aslında çok da. Yakıtların e, çeşitli kaynaklardan açığa çıkan katı, sıvı veya gaz haldeki kirleticilerin hava, toprak ve su içerisinde yüksek oranda birikilmesiyle çevre kirliliğinin oluştuğunu öğrenmişsinizdir. Evet, ısınma amaçlı kullanılan yakıtların insan ve çevre üzerinde olumsuz etkileri internet, ansiklopedi ve benzeri kaynaklardan araştırınız diyor. Soba ve doğalgaz zehirlenmesiyle ilgili alınması gereken tedbirler. Soba aşırı şekilde doldurulmamalıdır. Soba içerisindeki yakıt tutuşturulurken üstten yakılmalıdır. Soba boruları dikkatli şekilde birleştirilmelidir. Baca başlığı kullanılmalıdır. Sobanın bulunduğu oda havalandırılmalıdır. Kombi ve şofben gibi cihazlar banyo, yatak odası gibi yaşam alanlarına yerleştirilmemelidir. Kombi, şofben gibi cihazlar kaliteli ve güvenilir olmalıdır. Doğalgaz sızıntısı hissedildiğinde yardım istenilmelidir. Ortamda gaz kaçağı hissettiğinizde doğalgaz acil yardım. Alo. Alo. yüz seksen yedi aranıp yardım istenmelidir. Doğalgaz kaçağı.
Doğalgaz sızıntısında veya kaçağında aranmalıdır. Yakıtlar. Şunu bir çizmek istiyorum. Boş sayfa varsa. Şöyle döndürmek istiyorum sayfamı. Evet. Şunu çizmek istiyorum size. Yakıtlar. Yakıtlar. Katı yakıtlar. Sıvı yakıtlar. Gaz yakıtlar olarak adlandırılır. Ben hızlı yazıyorum. Siz yavaş yazın. Sıvı yakıt, sıvı gaz. Y yazayım şöyle. Y. Katı yakıtlarda görüyor musunuz? Evet. Şöyle odun kömür, odun kömür, odun kömür. Sıvı yakıtlar da ikiye ayrılıyor. Petrol ürünleri, ürünleri şöyle. Benzin, motorin. Haberde de görmüşsünüzdür motorin falan. Gaz yağı, gaz yağı, ee, fuel oil. Sıvı yakın, yakıtların diğer şeyi de ispirto. Evet. Gaz ise şöyle petrol gazı, petrol gazı. Bu ne demek? L P G demek. Şöyle L P G. L P G yazın. Doğal gaz. Doğal gaz. Ve hava gazıdır. Evet. Enerji kaynaklarını şimdi değil, onu farklı bir videoyla cevap vereceğim. Şimdi katı yakıtlar, odun, kömür. Bak, bakın. Yakıtlar üçe ayrılır. Katı yakıtlar, sıvı yakıtlar, gaz yakıtlar. Burada da baktığımız gibi katı yakıtlar da ikiye ayrılır. Bir odun kömürü, ay odun, bir de kömür. Odun kömürü de olabilir.
Şimdi sıvıda da ikiye, iki kola ayrılır. İspirto ve petrol ürünleri. Benzin, motorin, gaz yağı, fuel oil. Gaz yakıtlarda ise petrol gazı, L P G, doğal gaz evlerde kullanırız. Hava gazı. Bunlar birer gaz yakıtlardır ve tamamını içerime, içeriye aldığımızda da bunlar yakıtlardır. Görüşmek üzere, on dakika video çektik.